Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizi hiç uğraştırmayacak, kolaylıkla pişirebileceğiniz tepside mücver yapacağız. Öncelikle bir kilograma yakın sekiz yüz gram kabağım, üç tane havucum, bir adet büyük patatesim, bir adet de soğanım var. Öncelikle soğanlarımı ince ince doğrayarak işe başlıyorum. Evet, doğramış olduğum soğanlarımı bir kabın içerisine alıyorum. Hemen kabağımın da tepe kısımlarını kesiyorum ve rendemin iri tarafıyla rendeliyorum. Çok fazla suyunu salmasına izin vermeden rendeleme işlemini yapalım lütfen. Rendelediğim havu-, kabaklarımın suyunu iyice sıkarak onu da karıştırma kabının içerisine alıyorum. Havuçlarımı da aynı şekilde rendemin iri tarafıyla rendeliyorum. Havuçlarımı sıkmaya gerek yok çünkü o e, suyunu salan bir sebze değil. Onu direkt o şekilde koyuyorum. Ve bir tane de büyük patatesim vardı. Onu da aynı şekilde rendeliyorum ve suyunu sıkarak onu da e, diğer malzemelerimin yanına alacağım. Evet, hemen onun da suyunu sıkıyorum. Bakın ne kadar çok suyu çıkıyor. Evet, sebzelerim hazır. Üzerine e, yarım bağ dereotu, yarım bağdan biraz fazla olacak şekilde e, maydanoz, üç dört dal da yeşil soğan ilave ediyorum. Yeşil soğan ya da e, kuru soğan da sadece kullanabilirsiniz ya da ikisini de kullanabilirsiniz. Ve şöyle yüz gram kadar da e, beyaz peynir kullanıyorum. Ben ezine peyniri kullanmayı tercih ettim. Çatalımla güzelce eziyorum. Birazcık iri kalacak şekilde onu da karışımın içerisine ilave ediyorum. Oldukça bereketli bir tarif oluyor. E, isterseniz siz yarı ölçüyle de yapabilirsiniz eğer kalabalık değilseniz. Evet, gelelim sosu için dört adet yumurtamı farklı bir karıştırma kabının içerisine aldım. Üzerine bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber ve peynirimizin tuz oranına göre tuzunu ilave ediyorum. Ben bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Malzememizi güzelce karıştırıyoruz.
Evet, iyice karıştırdıktan sonra üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ. Pişirirken ayrıca bir e, sıvı yağ ilave etmiyoruz. Sadece yarım bardak yağla e, bu işlem hallolmuş oluyor. Bir paket kabartma tozu ve üç yüz mililitrelik bardaklarla olacak şekilde de bir bardak e, un ilave edip güzelce pürüzsüz olana kadar karıştırıyorum. Evet, karışımım hazır. İlk etapta size e, koyu bir kıvam gibi gelecek ama sebzelerin suyuyla birleştiğinde tam istediğimiz orantı olacak. Daha e, rahat karıştırabilmek için ben büyükçe bir kabın içerisine aldım ve hazırlamış olduğum sosu da üzerine dökeceğim ve güzelce karıştırıp bütün sebzelerimin hepsine ulaşmasını sağlayacağım. Evet, böyle silikonlarda sıyırma işlemleri gerçekten çok rahat oluyor. Güzelce karıştırıyorum. Her yerine sosun ulaşmasını sağlıyorum. Böyle karıştırdıkça sebzelerimiz e, sosla beraber ve tuzla beraber de daha azalacak ve daha sulanmış bir hal alacak. Gördüğünüz bu kıvama gelecek. Dediğim gibi ilk etapta biraz fazlaymış gibi geliyor ama daha sonradan azalıyor. E, büyük bir borcam vardı benim, dikdörtgen borcamım. İsterseniz büyük fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Ne kadar büyük olursa kabınız e, o kadar ince ve daha lezzetli olacaktır. Hazırlamış olduğum sosu büyük dikdörtgen kabımın içerisine alıyorum. Evet, tepsime hepsini eşit bir şekilde yayıyorum. Üzerini güzelce düzeltiyorum. Üzerine bolca çörek otu ve susam serpeceğim. Çörek otu ve susam daha da lezzetli olmasını sağlıyor gerçekten. Ve fırınımızı önceden ısıtıyoruz ve iki yüz ile yüz seksen derece arasında fırınınızın pişirme sıcaklığına göre fırına veriyoruz ve yüz seksen iki yüz derecede nar gibi kızarana kadar, aynen bu şekilde olana kadar pişiriyoruz. Lütfen çok kısık ateşte pişirmeyin ki e, çok fazla sulanmasın. Çok harlı ateşte de pişirmeyin ki e, bir anda e, üzeri kızarıp e, yanmasın ve içi çiğ kalmasın. Ilındıktan sonra hemen dilimliyorum. İstediğiniz büyüklükte dilimlere ayırabilirsiniz.
Çok kaynarken bu işlemi yapmayın lütfen ki e, herhangi bir e, yapışma ve sünme durumu olmasın. Ilıkken bu işlemi yaparsanız gayet iyi olacaktır. Hemen şöyle iç kısmını göstermek istiyorum. Evet, mücverimin iç kısmını görüyorsunuz. Rengarenk, renk cümbüşü adeta. Dışı çıtır, içi yumuşak bir tarif oldu. Ben yüz yetmiş beş derecede pişirmiştim. O yüzden birazcık fazla e, sulu gibi durdu. Ama sizler yüz seksen iki yüz derecede pişirirseniz daha az sulu olacaktır içi. Daha iyi bir kıvam olacaktır. Ama e, tadı çok güzeldi ve tabii ki de e, sağlıklı olması da çok ayrı bir şey. Rejim yapanların bile e, çok kolaylıkla yiyebileceği, sağlıkla yoğurtla beraber tüketebilecekleri harika bir lezzet. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Dışı gerçekten çıtır çıtırdı. İçi de yumuşak, e, güzel bir dokusu vardı. İlk etapta birazcık zoomlayamakta problem çektim. Kamera sorunu yaşadım ama sonrasında e, gösterebildim size. Evet, bu şekilde havuçlar, yeşillikler, e, kabağın o güzel uyumu gerçekten çok sağlıklı e, bir yemek oldu. Evet, bu kısımda birazcık zoomlamakta problem yaşadım ama lütfen kusuruma bakmayın. Buraya kadar beni izlediyseniz yoruma çiçek, böcek, emoji, kalp ne isterseniz bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca güzel yorumlarınızı da bana bildirirseniz e, sevinirim. Yapmamı istediğiniz tarifler varsa onları da bana gönderebilirsiniz ve bana Instagram'dan yaptığınız tariflerin e, resimlerini atabilirsiniz. Ben de sizlerin isimlerini hashtagleyerek e, paylaşabilirim sizin yaptığınız resimleri sizin de e, etiket yaparak. Yapacak, yiyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hem kolay hem lezzetli tarifler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.